Gezgin Gamer izleyicileri, House Flipper oyununa hoş geldiniz. Bundan önceki videoda e, aldığım evi e, tadilat yapıyordum. Bakın, koridordayım ve bitirdim. Duvarları e, turuncu renge boyadım. Yerdeki parkeleri değiştirdim. Buraya küçük bir koltuk koydum. E, görüntü ba e, babında koydum onu. Ee, bakın mutfağın yerini değiştirdim. Buradaki tüm e, mutfak malzemelerini yok ettim ve yenilerini aldım yerine. Ee, duvara okşar olsun diye bu duvarı da değiştirdim ve duvarın rengini kırmızı yaptım. Burada kırmızı ve boz e, renkler üstünlük taşıyor. E, farklı oldu bu e, konsept. E, buraya bir şey almadım. Bir tane bunu koydum. E, param bitti, onun için durdum ve satmayı düşündüm. bin param kaldı. kırk iki bin falan vardı. Bakın, duvarların burayı değiştirdim ve yerini de değiştim ve tüm ışıklar falan hepsini değiştirdim. Burada bu mavi renk e, üstünlük taşıdığı için buraya yeri ve duvarları öyle yaptım. E, bakalım burayı satabilecek miyiz ve kaça satacağız? E, seksen dokuz bin aldım. Evlerim diye bakalım. Ofis olarak ayarla diyor ve yıkık bir kaleidoskop yüz yirmi sekiz bine, yüz yirmi sekiz bin diyor. Ee, mesela bir dakika, yüz yirmi sekiz bin elli T L diyor. Bir dakika, buralara bir şey koyalım bakalım fiyat değişecek mi yoksa aynı fiyat mı kalacak? Haydi bakalım. Bir tane buraya ısıtma plakası koyalım. Buraya koyacağım. Bakalım e, fiyat değişecek mi? yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz elli dolar yaptı. E, davlumbaz vardı burada.
Aha, param yetmiyor ona. Bakın burada bin iki yüze bin iki yüze'di. Onun için param yetmiyor. seksen dokuz bin aldım. <clears throat> Neredeyse kırk bin harcadım ve sanırım harcadığım kadar sadece kazanabildim. Onun için çok bir şey koymaya değmez. yüz yirmi sekiz bine satarsam bakayım yeni bir ev alabilecek miyim? Hayır, alamayacağım. Bu yüz doksan sekiz binliği almaya çalışırım. Ee, para toplarım ve haydi bu evi satalım ve bir ev sat. Ee, kazanımı geldi ve kendi evime gidiyorum. Ee, diğer görevi yapmaya çalışacağım ve tamam diyelim. Bakın üç saat sonra beş bin falan da gelecek ve posta kutusundaki <clears throat> işleri yapmaya çalışıyorum. Oo. otuz beş bin lirası yok. Buradan çıkacağım da burada, e, çok yeni şeyler isteyecek. Onun için buradan çıkacağım. on üç bin olan nasıl? <coughs> Burada otuz iki bin fee coin istiyor. Ee, bunlardan neden istediğini onu söyleyeyim. Ee, yenilemeler yapıyor. Mesela böyle, e, mutfak malzemeleri falan almak istiyor ve onları yeni olduğu için mağazada mesela bakın açılmadığı için beş fee coin istiyor. Onun için o paraları yazıyor ve ne? Aa, yatak odası. Bir dakika, burada ha, burayı ben yapıyordum. Ha, anladım. Bu parçaları değiştirmeliyiz. Korniş perde sınırsız. Sınırsız korniş perde. Ha, bu. Kaktüs dekoratif.
Dekor-, dekorasyonda kaktüs var mı kaktüs? <coughs> Ha, bitkilerdeydi ya o. Yanlış oldu. Ee, bakın. Kapalı. Kaktüs dekoratif. Bakın kaktüs dekoratif kapalı. Bunu almam için param yok. Onun için banyodaki bir tane dekoratif kaldı. Ee, yatak odasını duvarları alçılamalıyım. Boyasını değiştirmeliyim. Ve onları da yapamayacağım. Ee, fee coin'im yok. Ha, buraya bakın. Okyanus dalgaları diye bir duvar kağıdı istiyor. Okyanus dalgaları. Bakın bu. Fee coin'im olmadığı için bunu da açamıyorum. Onun için bu görev aksadı ve bekledi. Çünkü yapamıyorum o istediklerin. Ha, buraya temizlerdi vardı. Onu yapmadım. Duvara alçıla diyor. Bir tane alçı lazım. Bitti. Yanmış boya. Yanmış. Boyanın ismine bak, yanmış. Bu isimlerin çoğu bana e, yeni. Ben biraz e, boya isimleriyle bağlı problemler yaşıyorum. Bakın yanmış boya. Bunu da açmalıyım. Açamayacağım için e, bu görevde kaldı. Burada kaldı ve burada kaldı. Onun için de ofisime geri gidiyorum ve Restore kâra geç diyor ama karı çok düşük. Onun için bakalım ne yapabileceğiz. Bu evlerin üçünü de yapamayacağım sanırım. Biraz bekleyeyim. Ee, bakın Armağan'ın e, beş bine falan yaptırmak istedikleri evlere bakarım. Onları yaparım. Ee, o onunla para kasarım. Bunları yapamayacağım. Ee, veya video dışında yapmaya çalışırım ve para, fee coin falan toplamaya çalışırım. O zaman kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.